Oyuncular bölüm başı ücretlerini bölümün çekimi bittikten sonra mı alıyor yoksa garanti olsun diye bölüm yayınlandıktan sonra mı alıyor demiş. Kanka burada sanmıyorum ki bir standart olsun. Yani bölüm yayınlandıktan sonra veren yapımcı vardır veya baştan paket olarak büyük bölümünü veren vardır. Şu anda bir de dijital işler var. Mesela 8 bölümlük dijital iş çekiliyor. O büyük ihtimalle paket komple hepsi birden veriliyordur veya ama ulusala çekilen işler işte haftada bir haftada bir çekiliyor. Onlarda da durum farklıdır. Ama ekipte bizim şöyle oluyor. Genelde dizide çalışınca bölüm yayınlanınca parasını alıyorsun. Ve o yüzden de işte bir aksaklık olur. O hafta bölüm yayınlanamaz, yetişemezse o hafta ekip para alamıyor. Oyuncuda durum farklıdır. Oyuncularla yapımcılar artık yıllardan beri aynı işlerde aynı yapımcılar, aynı oyuncular çalıştığı için ve de çok büyük paralar döndüğü için onların aralarında bambaşka hesaplar döndüğünü tahmin ediyorum. Yani işte bu sefer bizden olsun. Bunu biraz geç al, bunu biraz sonra al. Çünkü bir sonraki işte de yine aynı yapımcı, aynı oyuncuyla çalışacak. Orada aralarında böyle bir esnaf pazarlığı döndüğünü tahmin ediyorum. Bilmiyorum kanka, çok büyük paralar dönüyor orada. Orada ne olduğunu bilmiyorum yani.